Y eşittir a üzeri x tadındaki fonksiyonlardır. Burada da tabandaki sayı a her türlü birden farklı olan pozitif reel sayı olan ifadeler diyoruz. Ve üstünde x'e bağlı bir ifade var. Bunlara da üstel fonksiyon diyoruz. Şimdi üstel fonksiyonun iki tane durumu var. Ee, a kesinlikle sıfırdan ne? Büyük. Ee, iki durumu var. Ya sıfırla bir arasında olacak ya da birden büyük olacak. Eğer a üzeri x fonksiyonumuz, tabanımız birden büyük iken artan bir fonksiyondur. Sıfırla bir arasındayken azalan bir fonksiyondur. Üstel fonksiyonumuzun değeri kesinlikle x ekseninin altına inmez. Çünkü hiçbir pozitif sayının kuvveti negatif bir sonuç çıkarmaz. O yüzden de grafiği hiçbir zaman x ekseninin altına ne yapmaz? İnmez, yani e, negatif değerler alamaz. Şimdi üstel fonksiyonla ilgili olarak da bu dediklerimizi tam olarak kavrayabileceğimiz y eşittir iki üzeri x ve y eşittir bir bölü iki üzeri x'i, görsellik çok önemli, grafik üstünde gösterelim. Bakın iki üzeri x'in grafiği tabanımız birden büyük olduğu zaman, taban iki birden büyük bir şey nedir? Artan. bir bölü iki dediğimiz ise sıfır ile bir arasında. O yüzden o fonksiyon ne olacak? Azalan olacak. Şimdi görüyorsunuz grafiği. Eksi iki veriyorum, bir bölü dört çıkıyor. Eksi bir veriyorum, bir bölü iki. sıfır veriyorum, bir çıkıyor. bir veriyorum, iki çıkıyor. iki veriyorum, ne çıkıyor? dört çıkıyor. bir bölü iki üzeri x'te de aynı şekilde eksi iki verdim, dört. Bakın değerlerin gitgide azaldığını görürken burada da değerlerin gitgide arttığını görüyoruz. Grafik olarak da bunu ne yapalım? Göstermiş olduk. Şimdi yeni bir fonksiyon doğuyor arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon doğuyor. Nedir bu fonksiyon? Şimdi arkadaşlar az önce üstel fonksiyondan bahsettik. Neydi? Fx eşittir a üzeri x tadındaki fonksiyonlarda, hatta a kesinlikle sıfırdan büyüktü. A bire ne olmuyordu? Eşit olmuyordu. Fx'de sonuçlarda daima sıfırdan ne oluyordu? Büyük mü oluyordu? Şimdi bu fonksiyonun neyi vardır mutlaka mutlaka? Tersi vardır. Şimdi ters fonksiyonunu alırken bizim kurallarımız neydi? Fx yerine y yazıyorduk öncelikle. Y eşittir a üzeri x tadına geliyordu. X ile y'nin yerlerini değiştiriyorduk.
X eşittir a üzeri y. Sonra yeni oluşan y'yi ne yapmaya çalışıyorduk? Çekmeye çalışıyorduk. Şimdi bildiklerimizle biz bu yeni oluşan y'yi ne yapamıyoruz? Çekemiyoruz. O yüzden ne çıkıyor? Bir tane yeni fonksiyon doğuyor. O fonksiyonun adı da nedir arkadaşlar? Logaritma fonksiyonu. Nereden çıkmış demek ki? Üstel fonksiyonun tersini alabilmek için yarattığımız bir fonksiyon. Peki bu nasıl bir şeydi? Tabanda a var. Eşitliğin diğer tarafında e var. Burada ne var? X. İşte logaritmanın üstel fonksiyonla olan alakası. Bu yeni oluşan y de sizin f'inizin neyi oluyor arkadaşlar? Tersi mi? Logaritma a tabanında x. Şimdi bunun hakkında bırakmıyorum. Konuşacağız birazcık sizinle. Şimdi bir. A üzeri x fonksiyonunun tersinin logaritma a tabanında x olduğunu söyledik. Bakın logaritmada şu tabandaki a, üsteldeki tabandaki a değil mi? Bizim ne olması gerekiyordu her zaman o? A dediğimiz ifadenin sıfırdan büyük olması gerekiyordu. A dediğimiz ifadenin bire eşit olmaması gerekiyordu. Ve arkadaşlar çok can alıcı nokta. Buradaki fonksiyonumuz, üstel fonksiyondaki fx'ler daima ne çıkıyordu? Pozitif mi çıkıyordu? Burada yer değiştirmedik mi biz onları? Buradaki fx'ler, üsteldeki fx'ler, buradaki x'ler olmadı mı? O zaman ne oluyor arkadaşlar? X'ler de sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Şu üç tane yazmış olduğum kural. Üçü de aslında nereden türüyor? Üstel fonksiyonun özelliklerinden türemiyor mu? Bakın taban sıfırdan büyük. Taban bire eşit değil. Burada da aynı şekilde. Bunun sonucu bunun x'i olduğu için yer değiştiriyorlar. Bunun sonucu bunun x'i olduğu için x de sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Bu da bize neyi doğuruyor? Logaritma fonksiyonun tanım kümesini bulmaya yarıyor bu kurallar. Tanım kümelerini bulmaya yarıyor. Hocam ne diyorsun? Şimdi mesela örnek olarak fx eşittir logaritma üç tabanında x eksi iki. En geniş tanım kümesi nedir diye sordu sana. Arkadaşlar taban ne olacak? üç. Sıfırdan büyük mü? Evet. bir de bire eşit değil. Evet. Bir de ne olması gerekiyor? Şuraya yazılan ifade x eksi ikinin sıfırdan büyük olması gerekiyor. X büyüktür iki. O zaman en geniş tanım kümemiz bizim iki ile ne arasında olmuş oluyor? Sonsuz arasında olmuş oluyor. Şeklinde. İlerleyen sorularda bu konuyla ilgili olarak daha ayrıntıya gireceğiz. Ama yeni bir fonksiyon doğuşunu şu anda işlemiş olduk. Neymiş o da? Logaritma fonksiyonu aslında üstel fonksiyonun neymiş? Tersiymiş. Evet, burada da bahsettik. A üzeri x fonksiyonu ile logaritma a tabanında x fonksiyonu birbirinin neyidir? Tersidir. İki ters fonksiyon. Y eşittir x doğrusuna göre ne oluyordu? Simetrik olarak göre. Görsellik çok önemli bakın. A üzeri x böyleyken logaritma a tabanında x de böyledir. Bakın e, üstel fonksiyonun sonucu hiçbir zaman negatif çıkamıyordu ama e, logaritma fonksiyonu sonucu negatif çıkabilir mi? Çıkabilir, görüyorsunuz. X ekseninin altına indiği yerler var.
Ee, bakın y eşittir x'e göre iki tane simetriye alınmış bir üstelin a üzeri x bir de logaritma a tabanında x verilmiş burada. İki tane farklı fonksiyon tipi gösterilmiş görsel olaraktan. Ee, burada uyarılara da dikkat edelim. Zaten söylemişizdir büyük ihtimalle. Üstel fonksiyonda olduğu gibi logaritma a tabanında x fonksiyonu da a büyüktür bir iken neymiş? Artan. sıfır ile bir arasındayken a ne oluyormuş? Azalan. Üstel fonksiyon pozitif değerliydi. Ancak logaritma fonksiyonu pozitif de olabilir, negatif de olabilir, sıfır da olabilir. Evet, bunları da söylemiştik zaten. Şimdi bu konuyla ilgili olaraktan birkaç alıştırma yapalım. Şimdi arkadaşlar fx logaritma iki, iki eksi x dört eksi x kare tabanında iki eksi x var. Fonksiyonunun en geniş tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemem gerekiyor. bir. iki eksi x ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. iki. iki eksi x bire ne yapmayacak? Eşit olmayacak. üç. dört eksi x kare büyüktür sıfır olacak. Bu üç kuralı da içine alan x değerleri bizim en geniş tanım kümemizi oluşturmayacak mı? O zaman eşitsizlik sistemlerine başvuralım mı? Haydi gelin. iki eksi x. Nerede kökü? ikide. Ne oluyor? Burada eksiyle başlıyor. Burası artı. bire eşit olmayacak dedik. Burası x'ti çünkü. Şurada hemen biri belirtelim. Çarpı koyalım. biri alamayacak. Biz artı olan yerleri alıyorduk iki eksi x'te. İlk iki maddeyi hallettik şu anda. Şu aralıkta çıktı ama biri ne yapamıyor? Alamıyor. Diğeri neydi bizim aralığımız? dört eksi x kare miydi? Onun kökleri nelerdir eşitsizliklerden? Eksi iki ve artı ikinin ta kendisi. İşaret olarak en yüksek dereceli terimin işaretiyle başladım. Eksi, artı, artı. Kendi köküne kadar işaret değiştirmedi. Peki onun da sıfırdan büyük olduğu yerler olduğu için şurayı mı istiyoruz biz? Evet. Pekala. İki eşitsizlik sisteminin bir, iki, üç hatta üç tane maddenin kesişmiş olduğu yer. Eksi iki ile ne arası? iki arası, fakat biri ne yapmayacağız kesinlikle arkadaşlar? Dahil etmeyeceğiz. O aralıktan ne yapmamız lazım? Çıkarmamız lazım. Eksi iki ile iki arası, onlar dahil değil. Eşitlik yok çünkü. Eksi biri çıkartalım. Doğru cevap C seçeneğinde gizli. Evet arkadaşlar, ne dedik? Üstel fonksiyonun tersi neydi? Logaritma fonksiyonu. Logaritma fonksiyonun tersi nedir? Üstel fonksiyon. Burada fx eşittir üç çarpı iki üzeri x artı bir olduğuna göre f'in tersi x aşağıdakilerden hangisi? Normal fonksiyonlarda ters bulurken nasıl başlıyorsam öyle başlıyorum. Nedir? Fx yerine öncelikle y yazıyoruz. Hatta şunu da iki üzeri bir diye yazayım, parçalayayım. X ile y'nin yerlerini ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz.
X eşittir, şöyle güzel bir hale getireyim. altı çarpı iki üzeri y. X bölü altı, x bölü altı eşittir iki üzeri y mi olmuş oldu? Şimdi y'yi çekmem lazım logaritma fonksiyonunu kullanaraktan. Tabanda ne varmış logaritmanın? Şu iki tabandaymış logaritmanın. Eşitliğin diğer tarafında da y varmış. iki onu omzuna almış. Ve x bölü altıya eşit olmuşlar. Bu yeni çekmiş olduğum y sıcak sıcak f'in neyi olmuş oluyor? Tersi mi olmuş oluyor? Logaritma iki tabanında x bölü altı. Hangi şıkta var bu? C şıkkında. Doğru cevap C seçeneği o zaman arkadaşlar. Çok basit. Yapmış olduğumuz işlemlere sadece bir logaritma eklendi. Bakın bir tane logaritma fonksiyonu verilmiş. Fx eşittir logaritma iki tabanında iki x artı yedi. F'in tersi üç kaçtır diye bir soru soruyor bize. Şimdi öncelikle ters almayı alışkanlık haline getirelim. Normalde daha farklı yoldan da çözebiliriz. Y eşittir logaritma iki tabanında iki x artı yedi. Sonra x ile y ne yapıyor kendi arasında? Yer değiştiriyor. Sonrasında ne oluşuyor arkadaşlar? Hemen yapmamız gereken hareket nedir? Y'yi yeni oluşan y'yi yalnız bırakmamız gerekiyor. İki arkadaşımız şu x'i ne yapıyor? Üstüne alıyor. Eşit oluyor iki y artı yediye. Artı yediyi bu tarafa eksi yedi olarak atıyorum. Bir de ikiye böldüğüm zaman yeni oluşan y yalnız kaldı mı? İşte o f'in neyi oluyor? Tersi oluyor. F'in tersi x neymiş? iki üzeri x eksi yedi bölü iki. Peki ne koymam gerekiyor benim orada? X yerine üç koymam gerekiyor. F'in tersi üç. iki üzeri üç eksi yedi bölü ikiden sekiz eksi yedi bir bölü iki. Doğru cevap B. Hocam biz bunu farklı yoldan yaparız. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Neydi? Şunu hatırlayalım. Fx eşittir B ise tersinde B de nedir fonksiyon bilgisinden? X'e eşittir. İkinci yol için. Şimdi logaritma iki tabanında iki x artı yediyi üçe ne yapıyorum arkadaşlar bu sefer? Eşitliyorum. Şu iki şu üçü ne yapıyor üstüne? Alıyor. iki üzeri üç iki x artı yedi eşittir sekiz oluyor. iki x eşittir bir oluyor. X eşittir bir bölü iki oluyor. İkinci yolumuzdan da bulduk mu? Bulduk. Ben bu ilk yolu yapmamın sebebi şu ters almayı, logaritma verildiği zaman üstele geçmeyi terste, üstel verildiği zaman logaritma geçmeyi önemsiyorum. Evet. O yüzden yaptım. Evet arkadaşlar, bir tane bileşkeli soru gelmiş. Fx logaritma üç tabanında x artı iki gof x eşittir x artı beş olduğuna göre gx'in eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada yine fonksiyon bilgisi birazcık kullanacağım ben size. Güzel şık bir çözüm yapabilmek için. Gofx'te her tarafın sağ tarafına bakın. F ile f'in tersi yan yana geldiği zaman birbirini gıdıklıyorlar mıydı? X artı beş bileşke f'in tersi dedim.
Yani gofx'teki eşitliği gofx'in sağ tarafına f'in tersini, x artı beşin sağ tarafına f'in tersini ekledim. F'in tersiyle f birbirini ne yaptı? Götürdü. Bunun gayesi neydi? Gx kaldı bakın bu tarafta. X artı beş bileşke f'in tersi mi olmuş oldu? Şimdi f'in tersini bulmam gerekiyor. F bu muydu? Hemen onun tersini alalım. Fx yerine ne yazıyoruz? Y logaritma üç tabanında x artı iki. X eşittir logaritma üç tabanında y ile x yer değiştirdi. Y artı iki. Sonra şu üçü x'i üstüne aldı. Logaritmadan kurtuldu. Y artı iki oldu. Yeni oluşan y'yi çekeceğiz. Artı iki kendini diğer tarafa attı. Eksi iki. Bu işte yeni oluşan y f'in tersi olmuş oldu. Buradaki f'in tersini gidip buraya yazabilir miyiz? Evet yazarız. Gx eşittir x artı beş bileşke üç üzeri x eksi iki olmuş oldu. Bunu gidip buradaki x yerine yazdığınızda gx'i oluşturmuş olmuyor musunuz? üç üzeri x eksi iki artı beş. Gx ne olmuş oldu o zaman? üç üzeri x artı üç oluşturmuş oldu. Doğru cevap nedir? B seçeneğidir arkadaşlar. Yani fonksiyonların özelliklerini de kullanmakta çok fayda görüyorum ben. Evet, şimdi en geniş tanım aralığıyla ilgili bundan bahsetmiştim az önce. En geniş tanım aralığında ne olması gerekiyordu? Tekrar hatırlayalım. Fx eşittir logaritma a tabanında x. Bir kere a sıfırdan büyük, a bire eşit değil, bir de x sıfırdan büyük mü olmaz? üç tane maddem vardı bunu çıkarttığım ortaya. Şimdi on sekiz, sekiz zaten şu iki maddeyi sağlıyor. Yani sıfırdan da büyük, bire de eşit değil. on sekiz artı yedi x eksi x kare sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Hepsini bu tarafa salladım. Ya da istiyorsanız sallamayalım. Hadi gelin burada beraber. Ee, onu da yapalım. Eksi x'e x diye ayırdım buraya. Bunu eksi dokuza eksi iki diye ayırdım. Çapraz çarpıp topladığımda ortayı verdiği için eksi x eksi iki çarpı x eksi dokuz çarpanlara ayrılmış hali. Eşitsizlik incelemesi yaparsam bir köküm dokuz geliyor. Diğer köküm eksi iki geliyor. İşaret incelemesine x karenin işareti eksi olduğu için onunla başlıyorum. Artı diyorum. Eksi diyorum. Peki bana sıfırdan büyük olduğu yerleri sorduğu için bu aralığımı almak zorundayım. Eksi iki ile ne arası arkadaşlar? dokuz arası. Bunlar dahil mi? Hayır, kesinlikle dahil değil. Eşitlik yok çünkü. Doğru cevap nedir o zaman? A seçeneğidir. Evet. M ve N birer tam sayı olmak üzere. Logaritma bir eksi m elli eksi üç n ifadesi tanımlı olduğuna göre. Yani tanımlılıktan kastı ne? Demek ki bir eksi m sıfırdan neymiş? Büyükmüş. bir eksi m bire ne değilmiş? Eşit değilmiş. Aynı zamanda elli eksi üç n e, sıfırdan neymiş yine? Büyükmüş. Tanımlı olduğuna göre logaritma on altı tabanında m artı n artı birin alabileceği en büyük değer kaçtır diye sormuş. Bakın bir eksi m büyüktür sıfırsa bir, hop m'i diğer tarafa attım. M küçüktür birden.
Aynı zamanda m neye eşit olamaz arkadaşlar ikinci maddeden dolayı? Sıfıra eşit olamaz. elli eksi üç n sıfırdan büyük olduğu için üç n de küçüktür elli mi geldi? N küçüktür elli bölü üç mü? elli bölü üç sıfıra eşit değil, birden de küçük. Şimdi bu ifadede m ve n yerine şu yandaki değerlerden uygun olanları verip en büyük değerini, en büyük ne verebiliriz? N yerine bir kere elli bölü üç yaklaşık olaraktan on altı virgül altı gibi bir şey olması gerekiyor. Demek ki en fazla n yerine on altı verebiliyorum. En fazla. Peki m yerine birden küçük olacak. sıfırı da veremiyorum. M yerine en fazla ne verebiliyorum? Eksi bir verebiliyorum. Bunları verdikten sonra yerine koyalım. Logaritma on altı tabanında m yerine eksi bir verdim. Artı on altı artı bir. Bu eksi bir artı bir gıdıkladı. Logaritma on altı tabanında on altı kaldı. Şimdi bunun sonucu nedir arkadaşlar? Hemen söylememiz gerekiyor. Bilmiyoruz onun sonucunu. Az sonra öğreneceğiz aslında bunun sonucunu da özelliklerden. Özelliklere geçmeden önce. Şimdi bunun sonucu A olsun. Logaritma on altı tabanında on altı eşittir A dedik. on altı üzeri şunu üstüne alıyordu. Şuna mı eşit oluyordu omzuna aldıkta? on altı üzeri A eşittir on altı. E, on altının hangi kuvveti on altıya eşittir? Birinci kuvveti. O yüzden A eşittir nedir? birdir. Bu en büyük değeri de ne olmuş oldu o yüzden? bir çıkmış oldu. Doğru cevap B seçeneğidir.